Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yekulune Rabbena innena amennâ faghfir lena zunubena ve qina azabennar. Sure Al-i İmran ayet 16. Rabbimiz Teala 15. ayetin son cümlesinde Vallahu basirun bil ibad diyor. Yani Allah kullarını görür. 16. ayette de ve 17. ayette de kullarının özelliklerini anlatır Rabbim. Güzel kullarının özelliklerini. Şüphesiz bütün kullarını görür ama burada güzel kulları, hayırlı iyi kulları, biz de onlardan olmaya çalışalım. Onlar şöyle söylerler diye bir dua modeli öğretir. Hem de bizi eğitir Rabbim böylece. Eğer benim iyi kulum olmak istiyorsanız bana şöyle dua edin. Biz de edelim. Ey Rabbimiz, biz iman ettik. Rabbena innena amennâ. Ey Rabbimiz, muhakkak biz iman ettik. Fağfir lena zunubena. Ey Rabbimiz, bizim günahlarımızı bağışla. Ve kina azaben nar. Ve bizi cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz, biz inandık, biz iman ettik. Bizim günahlarımızı bağışla. Bizi cehennem azabından koru. Ya Rabbi, cehennem gidilecek bir yer değil. Bizi affet ya Rabbi. Sure Al-i İmran ayet 17. Es-sabirine ve-sadikine vel-kanitine vel-münfikine vel-müstağfirine bil eshar. O Müslümanlar ki, o Allah'ın güzel kulları ki sabredenler, Müslüman kalmaya direnenler, şartlar ne olursa olsun ben Müslüman kalacağım diyenler Allah'ın yardımıyla. Es-sadikin, sadıklar, Allah'tan ve peygamberden geleni tasdik edenler, onaylayanlar, Rabbim doğru söyler, peygamberim doğru haber verir ve peygamberim doğru söyler diyenler ve asla Allah'tan ve peygamberden şüphe etmeyenler. Vel kanitin, Allah'a boyun eğenler, Allah'a itaat edenler, Allah'a kulluktan asla vazgeçmeyenler. Vel münfikin, Allah'ın kendilerine vermiş olduğu maldan Allah yolunda harcayanlar, cömert olanlar. Vel müstağfirine bil eshar, ve seherlerde kalkıp Allah'a istiğfar edenler.
Rabbimiz Teala gecenin son 1/3 olunca diyor ki ben melikim, ben melikim. Yok mu dua eden? İcabet edeyim, cevap vereyim. Yok mu isteyen, istediğini vereyim. Yok mu istiğfar eden, affedeyim. Bu ta sabah namazı vaktine kadar devam ediyor. İşte Allah'ın sevgili kulları, Allah'ın Müslüman kulları burada da titizler. Allah bize yardım etsin. Yani seher vakitlerinde de ayaktalar. Allah'a yalvarıp yakarıyorlar. Allah'ın kitabını, peygamberin vahyini, peygambere gelen vahyi, peygamberin sünnetini, sözlerini öğrenip de yarın ona göre yaşayayım çabası içindeler ve Allah'tan af ve afiyet istiyorlar. Sure Al-i İmran ayet 18. Yine o Müslümanların onurlandırılmasına bakın, şereflendirilmesine bakın. Allahu Ekber. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve. Allah şehadet eder ki kendisinden başka ilah yok. Müslüman garip, Müslüman yalnız dönemler yaşayabilir. Düşünür, acaba benim şehadetim gibi, benim imanım gibi, benim İslam'ım gibi, benim inandığım din gibi inanan var mı? Acaba benden başka bu yolda giden kimse var mı? Benden başka bu doğruları kabul eden var mı diye bazen düşünür, bazen işte kendince bir şeyler hisseder. Ve Rabbi ayet indirir ona. Rabbi ayetle karşı karşıya getirir onu. Der ki ey Müslüman ve der ki ey peygamber ve ey Müslüman. Senin inandığın bu inanç var ya, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh var ya bu inanç, bu inanca önce Allah şehadet ediyor. Allah diyor ki eşhedü enni la ilahe illa ene, ben şehadet ederim ki benden başka ilah yok diyor Allahu Teala. Ve eşhedü enne Muhammeden abdi ve rasuli. Ben şehadet ederim ki diyor Allahu Teala, Muhammed benim kulum ve elçimdir. Allahu Ekber. Elhamdülillah. Bütün dünya başka yollarda olsun. Bütün dünya başka yollarda gitsin.
Bütün dünya başka dinler, sistemler seçsin kendisine ey Müslüman. Allah senin kabul ettiğin şehadeti kabul ediyor. Allah da la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a eşhedü diyor. Elhamdülillah. Bundan daha büyük onur ve şeref var mı? Allah bu şerefi bu ayetle Müslümanlara veriyor. Vel melaike, melekler de diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Ben kabul ediyorum ki ilah olma özelliğinde tek varlık var, Allah. Ondan başka ilah yok. Ben kabul ediyorum ki o Allah'ın yeryüzünde seçtiği elçi, yolundan gidilecek şahsiyet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ulul ilmi kaimen bil kist. Allah'ın istediği bir hayatı ayakta tutan, Müslümanca yaşamanın örneği olan ve bunu gösteren bütün alimler de Hazreti Adem'den Muhammed Aleyhisselam'a kadar bütün peygamberler gibi onlar da la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a eşhedü diyorlar. Allahu Ekber. La ilahe illa huvel azizül hakim. Allah'tır. Kendisinden başka ilah olmayan o azizdir, o hakimdir. Bizi aziz edecek Allah'ın ilahlığını kabul etmektir. Bizi şerefli kılacak aziz olan Allah'tan başka ilahın olmadığını kabuldür ve hakim bize hikmet verecek, bizi hüküm sahibi kılacak da yine hakim olan Allah'a imandır, ondan başka ilah kabul etmemektir. Sure Al-i İmran ayet 19. İnne dine indallahil İslam. Allah katında hak din İslam'dır. Allah'ın razı olduğu tek din var. Allah'a ait olan din İslam'dır. Allah'a ait olan, Allah'ın razı olduğu İslam'dan başka bir din yoktur. İlahi dinler, semavi dinler ya da İbrahim'i dinler lafzı tabiri baştan yanlıştır. Allah'a ait olan din, vahiy ile ortaya konulan din, Allah'ın razı olduğu din İslam'dır. İnne dine indallahil İslam. Bir başka ayette de zaten ve men yebtey gayral İslami dinen felen yukbele min. Kim İslam'dan başka bir din seçerse bu Allah tarafından kabul edilmez. Yahudilik Allah'ın katında hak olan bir din değildir. Yahudilik Musa Aleyhisselam'ın dini değildir. Hristiyanlık Allah katında hak bir din değildir. Hristiyanlık İsa Aleyhisselam'ın dini de değildir. Yahudilik Tevrat'ın dini değildir. Hristiyanlık İncil'in dini değildir.
Musa Aleyhisselam'ın dini İslam'dır. Tevrat'ın davet ettiği din İslam'dır. İsa Aleyhisselam'ın dini İslam'dır. İncil'in davet ettiği din İslam'dır. Hepsini Allah peygamber gönderdi. Musa'yı da İsa'yı da Aleyhisselam'ı. Hepsine indirdiği kitabı da Allah indirdi. Ve hepsinin temeli de İslam'dır. Hazreti Adem'le insanlık tarihiyle başlayan, hatta bütün alemde gökler ve yer yaratılmasıyla birlikte eğer varsa değerlendirirsek nasıl değerlendireceğimizi bilemiyorum. Allah'ın razı olduğu yol, din İslam'dır. İnnet dine indallahel İslam. Ve Allah Müslümanların dışında kimse cennete giremezler. Ve yine Muhammed Aleyhisselam da aynı anlamda sözünü söyler. Ve mahtelefellezine utul kitabe illa min ba'di ma ca'ehumul ilmu. Peki bu ehli kitap, bu Yahudiler ya da bu Hristiyanlar ya da bu adı Müslüman olanlar, ehli kitap konumuna düşmüş olan Müslümanlar peki niye ayrılığa düştüler o zaman? Niye Allah'ın dini İslam'ı bıraktılar da kendilerince yeni yeni yollar arıyorlar? Ona cevap ver o zaman diye bir soru gelirse Allah cevabını veriyor. Bayen beynehum. Sadece aralarındaki azgınlıktan dolayı, yanlış yola düşme hastalığından dolayı, zalimliklerinden dolayı. Ya dese Musa Aleyhisselam çok güzel bir şekilde Tevrat'ı sundu onlara. Ve işte Allah'ın dini İslam dedi. İsa Aleyhisselam çok güzel bir şekilde İncil'i sundu, işte İslam dedi. Muhammed Aleyhisselam çok güzel bir şekilde işte Kur'an, işte benim sünnetim, işte benim sözlerim İslam dedi. Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam İslam'a davet etsin. Ama insanlar kendilerince Yahudi, Hristiyan ya da İslam'a yeni bir isimle, yeni bir yol, yöntemle şekil versinler ve ortaya İslam'ın dışında bir din çıkarsınlar. Burada Allah'ın suçu ne? Muhammed Aleyhisselam'ın suçu ne? Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın suçu ne? Allah kitabını indirdi, peygamberini gönderdi ama insanlar hem de kitapları olmasına rağmen, peygamberler olmasına rağmen bayen beynehum başka yollara gittiler. Ve men yekfur bi ayatillah, kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse kendince yeni bir din, Yahudilik, Hristiyanlık ya da yeni bir İslamizasyon hareketi içinde kendince yeni bir İslam, heva ve hevesine göre, dünya şartlarına göre bir din ortaya kor. Yani Allah'ın ayetlerini inkar ederse fe innallâhe seri'ul hisab. Muhakkak ki Allah hesabı çok süratli olandır. Allah hemen hesaba çekecektir. Dünya çabuk biter.
Ve dünya tepe taklak gelir bir gün ve herkes kendisini mahşerde bulur. Sure Al-i İmran ayet 20. Fein haccuke, seninle tartışırlarsa ey Resul, ey peygamber ya da ey Müslüman, fekul de ki insanlara, Yahudilere, Hristiyanlara, İslam'ı yanlış yorumlayıp kendince İslam oluşturanlara de ki, fekul eslemtü veçhiye lillah ve men itteba'n. Ben bana tabi olan Müslümanlarla birlikte varlığımı Allah'a teslim ettim. Yüzümü Allah'a döndürdüm ve ben Müslümanım. Ve kul lillezine utul kitabe vel ümmiyin. Tekrar kendilerine kitap verilen, kitabım var işte Kur'an, kitabım var, Tevrat, İncil, peygamberim var Muhammed, Musa, İsa dedikleri halde peygambere de kitabı da yeni yorum getirerek Allah'ın ve peygamberlerin yolundan çıkanlara da de ki ve kul lillezine utul kitap ve ümmiyin, ve bir de hiçbir şey bilmeyenlere, birilerine işte din adamlarına, siyaset adamlarına, ekonomik bilim adamlarına, dünya filozoflarına, dünya bilim adamlarına uyan ve biz bir şey bilmeyiz, biz işte dünyada kazanır, yer içer ama birilerine uyarız diyenlere de de ki eslemtüm, siz de Müslüman oldunuz mu? Fein eslemu, eğer Müslüman olurlarsa fekad ihtedev. Onlar da Allah'ın yolunda doğruyu bulmuşlar demektir. Ve in tevellev, kabul etmezlerse fe innema aleykel bela. Ey Resul ve ey Müslüman, sana düşen iş tebliğden başka bir şey değil. Sen sadece gelin Müslüman olun diyeceksin insanlara. Güzel ahlakınla, İslam'ı bozmadan, Kur'an'ı ve peygamberi bilgiyi bozmadan, peygamberleri bozmadan, yanlış yorumlamadan Allah ve Resul ne istiyorsa öylece Müslüman olacaksın. Güzel ahlakınla insanları İslam'a davet edeceksin. Bu kadar. Vallahu basirun bil ibad. Allah kullarını görür. 15. ayette de vallahu basirun bil ibad dedi. Kullarını görür ama devamında iyi kullar, Müslüman kullar. Burada da Allah kullarını görür ama buradaki kullar ise Müslüman olmayanlar. Allah bunlardan etmesin. Sure Al-i İmran ayet 21. İnnellezîne yekfurûne bi âyâtillah. Allah'ın ayetlerini inkar edenler. Ya Rabbi sen bizi onlardan etme. Ve yaktulûnen nebiyyine bi gayri hakkın. Peygamberleri hakları olmadığı halde öldürenler. İsrailoğulları peygamberlerini öldürdüler. Muhammed Aleyhisselam'dan sonra da Müslümanlar peygamberlerini şöyle öldürüyorlar. Gündemden, hayattan peygamberleri çıkarıyorlar. Kendilerine peygamberlerin yerine işte ailevi, ekonomik, siyasal, bilim, felsefe, oyun, eğlence, din Örnek şahsiyetleri oluşturuyorlar ve onların yolunda gidiyorlar. Halbuki Müslümanlar peygamberlerinin yolundan gitmekle sorumludurlar. İşte kim peygamberleri devre dışı bırakırsa, dinde, imanda, ahlakta, oyunda, eğlencede, ekonomide, siyasette, siz şurada bir durun. Bizim din adamlarımız var, papazlarımız, hahamlarımız, hocalarımız var, politikacılarımız var, bilim adamlarımız var, işte siyasetçilerimiz var, oyun, eğlence, iyi bilenlerimiz var. Biz onların yolundan gideriz demeleri bir toplumun, Müslüman toplum bile olsa peygamberleri öldürmeleri demektir. Çünkü peygamberler gündemde değil. Düşünün bir dünya, bir köy, bir kent hayatını düşünün. O insanların gündeminde hep başkaları var. Peygamberler yoksa peygamberler öldürülmüş, onun yerine başkaları diriltilmiş demektir. İşte bunlar peygamberlerini öldürdüler. Ve yaktulûnellezîne ye'murûne bil kısti minen nâs. İnsanlardan adaleti emreden, iyiliği hakim kılmaya çalışan kimseleri de öldürenler var ya, işte bunlara febeşşirhum bi azabin elim, acıklı bir azabı müjdele. Ya Rabbi sen bizi koru. Allah bunları da görüyor. Yani peygamberleri öldüren, ayetleri inkar eden, İslam'ı var etmek, İslam'ı duyurmak isteyen, adaleti hakim kılmak isteyen kimseleri de öldüren kimselere karşı Allahu Teala diyor ki onlara acıklı bir azabı müjdele. Sure Al-i İmran ayet 22. Ulaikellezine habitat amalun fid dünya vel ahire. Bu hale gelen, Allah'ın ayetlerini inkar eden, peygamberleri öldüren ve insanlara adaleti emreden, iyiliği emreden kimseleri de öldüren kimselerin iyi amelleri olsa da, güzel hareketleri olsa da artık onların dünyada da ahirette de amelleri boşa gitti. Bir faydası olmayacak onlara. Ve mâ lehum min nasirin. Onlara yardımcı da olunmayacak. Onlara yardımcı olunmayacak. Sure Al-i İmran ayet 23. Elem tara görmedin mi? Ey Resul! Elem tara görmedin mi ey Müslüman? Gör bak kimi? İlellezine utu nasiben minel kitap. Kendilerine kitaptan bir nasip, bir pay verilen, yani kendilerinin kitabı olan kimseleri görmedin mi? Tevrat olan, Zebur olan, İncil olan ve Kur'an'ın var diyenlere bir bak. Yudavne ila kitabillah. Bunlara deniliyor ki Allah'ın kitabına gelin. Liyahküme beynehum. Aralarında hüküm verilmesi için Allah'ın kitabına davet ediliyor. Bu işler nasıl olsun? Bakalım Allah'ın kitabı ne diyorsa. En güzeli bu değil mi? Kitap, Allah'ın kitabı ortada. İşte Tevrat, Zebur, İncil ve işte şimdi de Kur'an.
Sümme yetevella ferikun minhum ve hum muridun. Onlardan bir grup bu kitaptan yüz çevirirler. Karşı gelirler, uzaklaşırlar. Aman ya Rabbi. Hem diyeceksin ki kitabım Kur'an, gel o zaman Kur'an ne diyorsa ona bakalım. Yok. Hem diyeceksin ki Peygamberim Muhammed Aleyhisselam, gel ona bakalım. O ne diyorsa, yok, zamanı geçti. Tevrat benim kitabım, gel. Musa benim peygamberim, gel o zaman. İsa benim kitabım, İncil benim kitabım, gel. Yok. Üstelik bu tip insanlar, Sure Al-i İmran ayet 24, Allah bizi bu duruma düşürmesin. Hem kitabımız Kur'an, peygamber diyeceğiz ama bir olay olacak. Gel kitaba, yok. O işi Allah bilmez, olur mu? Miras gel, nikah gel, boşama gel, oyun eğlence gel, yeme içme gel, neyse canım. Yani bu dünya hayatında yaşıyoruz ya, Allah ne diyorsa onu kabul edelim. Kitap ne diyorsa, peygamber ne diyorsa. Üstelik kabul etmiyorlar insanlar. Ya Rabbi bizi onlardan etme. Zalike bi ennehum kalu, ve diyorlar ki len temessenen naru illa eyyamen ma'dudat. Ya biz bir defa Müslümanız dedik ya. Biz bir defa Musa'ya, İsa'ya inandık dedik ya. Biz bir defa Muhammed Aleyhisselam'a inandık dedik ya. Kitabımızda Kur'an dedik zaten. Kitabımız Tevrat dedik. Artık biz yani cehenneme gitsek de biraz yanarız, sonra kurtuluruz. Bundan sonra nasıl yaşarsak yaşayalım. Allah'a ortak koşsak da, Allah'a senin bu işlere aklın ermez desek de, peygamberin artık örnekliği bitmiştir. Ta 1400 yıl önceki örnek artık bu dönemin problemlerine çözüm getirmez desek de, artık biz Müslümanız ya, işte namazımız, niyazımız da var. Musa'ya, Tevrat'a, İsa'ya, İncil'e, Kur'an'a, Muhammed'e imanımız da var. Sayılı günler dışında biz yanmayız derler. Len temessenen naru illa eyyamen ma'dudat. Ve garrahum fî dinihim mâ kânû yefterun. Uydurdukları şey Allah'ın dininde onları aldattı. Allah ve Rasulleri şöyle diyor. Allah'a şirk koşmadan Allah'a kavuşursanız Allah günahlarınızı bağışlar ya da günahlarınızın karşılığında cehennemde sizi azap eder ve sonra sizi cennete götürür. Ama Allah demiyor ki nasıl gelirseniz gelin, bir defa ömrünüzde la ilahe illallah dediniz mi? Bir defa Tevrat'a, Musa'ya, Muhammed'e, Kur'an'a iman ettik dediniz mi? Cennete gidersiniz demiyor. Allah'a ortak koşarak geldiniz mi? Din adamlarınızı tanrılaştırdınız mı? Kendi aranızda birbirlerinizi tanrılaştırdınız mı? Allah ve peygamberin artık dönemi bitmiştir dediniz mi? Ya da ise bu konuda Allah ve peygamberin yetkisi olmaz dediniz mi? Ve sonra da Allah'ın huzuruna gittiniz mi? İşte o zaman Allahu Teala sizi cehennemden çıkarmaz diyor. Allah'ın ayetleri böyle diyor. Peygamberler böyle diyor.
Sure Ali İmran ayet 25. Fekeyfe izâ cemânâhum liyevmin lâ raybe fî ve vüffiyet küllü nefsin mâ kesebet ve hum lâ yuzlemûn. Onların durumu ne olacak bir günde? O gün ki o günde şüphe yok. O gün her nefis kazancının karşılığını görecek. Açılacak. Müslümanların da açılacak, kafirlerin de. Herkese nasıl yaşamışsa, ne kadar iman etmişse o kadar, ne kadar kafirse o kadar, ne kadar müşrikse o kadar, ne kadar günahkarsa o kadar, ne kadar sevapkarsa o kadar karşılığı verilecek ve kimse zulmedilmeyecek. Kimseye zulüm de yapılmayacak. O gün onların durumu ne olur? Allah bakacak. İman varsa tamam, yoksa hayır varsa tamam, yoksa hayat tamamen şirkse, küfürse, isyansa yahut da hayatında Allah'a yetki sınırlaması getirmişse, Allah'ın dini bu. Biz ona da mahkumuz. Ne yapalım? Gücümüz hiçbir şeye de yetmiyor. Yani cennet ve cehennem elimizde olsa da kendimizce şu kimseler cennete gider desek hepimizi, bütün insanlığı cennete koysak. Peygamberin elinde bu konuda bir şey yok ki, yetki yok ki. Amcası Ebu Talib'i kurtaramadı Muhammed Aleyhisselam. Babası Azer'i kurtaramadı İbrahim Aleyhisselam. Hanımı ve oğlunu kurtaramadı Nuh Aleyhisselam. Kimsenin elinde yetki yok. Kim cennete gidecek, kim cehenneme gidecek? Ona da kararı Allah verir. O Allah Sure Ali İmran ayet 26. Kul Allahümme, hem dua hem de o Allah'ı tanıyoruz. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, kulillahümme malikel mülk. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım. Tü'til mülke men teşâ. Sen mülkü dilediğine verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Sen mülkü dilediğinden alırsın ya Rabbi. Sen malikel mülksün. Ve tuizzü men teşâ. Sen dilediğini aziz kılarsın ya Rabbi, şereflendirirsin. Ve tuzillu men teşâ. Ve sen dilediğini de zelil kılarsın, aşağılarsın ya Rabbi. Biyedikel hayır. Hayır senin elinde. İnneke ala külli şeyin kadir. Her şeye kadirsin, her şeye gücü yetensin ya Rabbi. Sure Ali İmran ayet 27. Dua devam ediyor. Tulicül leyle fin nehar ve tulicün nehara fil leyl. Ya Rabbi geceyi gündüze katan sensin. Gündüzü de geceye katan sensin. Ardı sıra peşi sıra birbirini getiren sensin sen ya Rabbi. Ve tuhricül hayye minel meyyiti ve tuhricül meyyite minel hay. Ölüden diriyi, diriden ölüyü de çıkaran sensin sen ya Rabbi. Ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Ya Rabbi sen istediğin kimselere hesapsız rızık verensin sen ya Rabbi.
Ey mülkün sahibi olan Rabbim, ey malikel mülk olan Rabbim, mülkü dilediğine veren sensin sen ya Rabbi. Mülkü dilediğinden de alan sensin. Ya Rabbi, bu mülk ve saltanatı Müslümanlara lütfet ya Rabbi. Ki dünyada zulüm olmasın, sömürü olmasın, haksızlık olmasın ya Rabbi. Kafirlerin elinden güç ve kudreti al ki insanları yanlış yola, cehenneme götürmesinler ya Rabbi. Ya Rabbi, dilediğini aziz kılan sensin sen ya Rabbi. Sen bizleri aziz, şerefli kıl ya Rabbi. Bizi İslam'ın izzet ve şerefinden mahrum etme. Dilediğini zelil kılarsın ya Rabbi. Sen bizi zilletten, aşağılanmaktan kurtar ya Rabbi. Kafirleri zelil eyle. Ya Rabbi, hayır senin elinde. Biz senden hayır isteriz, bereket isteriz. Bizde bir şey yok. Sen her şeye kadirsin. Sen her şeye gücü yetensin. Geceyi gündüze, gündüzü geceye katan sensin. Bize hayırlı geceler, hayırlı gündüzler ver ya Rabbi. Bize hayırlı ömürler ver ya Rabbi. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran sensin sen ya Rabbi. Şu ölü toplumdan diri bir toplum çıkar ya Rabbi. Dirilt dininle bizi ya Rabbi. Sen dirisin, bizi diriltecek sensin sen ya Rabbi. Bizim imanımızı alıp da bizi öldürme ya Rabbi. Bizi Kur'an'dan, bizi sana teslimiyetten, bizi seni kabulden uzaklaştırıp da bizi ölü duruma getirme ya Rabbi. Ve terzuku men teşâ'ü bi gayri hisab. Ya Rabbi, sen dilediğine bol bol rızık verensin. Bize hayırlı rızıklar, bereketli rızıklar ver ya Rabbi. Bizi cennete götürecek rızıklar, dünyada af ve afiyete götürecek rızıklar ve dünyada haseneye, güzelliklere, cennette haseneye, güzelliklere sebep olacak rızıklar ver ya Rabbi. Ya Rabbi, bize öyle bereketli rızıklar, oğlumuza, kızımıza, torunlarımıza ve bütün Müslümanlara öyle rızıklar ver ki asla bizi, asla bizi kimseye muhtaç etme. Bizi bize muhtaç etme ya Rabbi. Ve bize bereketli rızıklar ver. İşte Rabbimiz kendini böyle tanıtır ve bize böylece de dua etmemizi emreder. Sure Al-i İmran ayet 28. La yettehidil müminûnel kâfirîne evliyâe min dûnil müminin. Böyle bir Allah'a iman eden Müslümanlar, Müslümanları bırakıp da kafirleri dost edinmesinler. Böyle bir Allah'a inanan, mülkün sahibi olan Allah'a, aziz şerefli olan Allah'a iman eden müminler, Müslümanlar, müminleri, Müslümanları bırakıp da kafirleri dostlar edinmesinler. Ve men yef'al zâlike feleyse minallahi fî şey. Kim müminleri bırakır da kafirleri dost edinirse artık onun Allah'la ilgisi kesilmiştir.
Ya Rabbi sen bizi yanlış yola götürme. İlla yalnız en tettekû minhum tuka. Bir kafir zorbalığı altında kalırsa, kafir eziyet ve işkencesi altında kalırsa o Müslüman evet ben sizin dininize inandım diyebilir. Ama kalbinde tamamen Allah'a bağımlılık ve iman var olduğu sürece o dışarıdan söylediğinin ona bir zararı yok. Ve yuhazzirukumullahu nefse. Dikkat edin. Bakınız Allah sizi zatıyla sakındırır. Bu Allah güçlüdür. Bu Allah kuvvetlidir. Ancak sıkıntılı bir anda malınız, canınız tehlikede olduğu zaman kafirlere deyin ki işte biz de sizdeniz. Ya değilse unutmayın ki Rabbiniz sizden güzel bir iman ister. Ve ilallahil masir, dönüş Allah'a. Dönüş Allah'a. Sure Al-i İmran ayet 29. Kul de ki, ey Resul, kul de ki ey Müslüman. İn tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu. Gönüllerinizde olanı gizleseniz de yahut açığa çıkarsanız da, imanınızı gizleseniz de, açıktan açığa eylemlerle imanınızı ortaya koysanız da, ya'lemhullah, Allah onu bilir. Siz samimi Müslüman olmaya çalışın. Gizli açık, kimsenin bilmediği ya da herkesin bildiği bir ortamda samimiyetle Müslüman olun. Allah'ın sınırlarına dikkat edin. O Allah ve ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. O Allah göklerde ve yerde olanı da bilir. O Allah göklerde ve yerde olan her şeyi de bilir. Yine gizli açık, o bize göre gizli açık. Vallahu ala kulli şeyin kadir. O Allah her şeye kadirdir. Her şeye gücü yeten. Onun gücünün yetmediği bir şey yok. Her şeyi bilen Allah bir gün bildiğiyle bize gelin diyecek ve mahşerde bizi hesaba çekecek, cennetine ya da cehennemine gönderecek. Yetkili o. O bizi korusun. Al-i İmran suresi devam eder ayetlerle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.